Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. CryptoRobo gerçekten işe yarıyor mu? Biz kendimiz test ettik. Üst düzey editörlerimiz, CryptoRobo'nun yasal bir evden para kazanma yöntemi olduğunu doğrulayana kadar Aslı Demirci ile yaptığımız röportajı yayınlamamıza izin vermediler. Kurumsal yönetimimiz, Türk vatandaşlarının zor kazanılmış paralarını kaybetmelerine neden olabilecek herhangi bir bilgi yayınlamamızı istemedi. Bu yüzden editör ekibimiz CryptoRobo'nun Aslı Demirci'nin tarif ettiği şekilde çalıştığından emin olmak için onu teste tabi tuttu. Çevrimiçi editörlerimizden biri olan Hale Kurtuluş, kendi parasını riske atmaya ve CryptoRobo'yu denemeye gönüllü oldu. Eşi geçen yıl hastalık nedeniyle işini kaybeden Hale Kurtuluş, elli yaşında ve bir erkek çocuğu annesidir. Bir yıldır finansal olarak zor durumda olduklarını itiraf etti ve bu yatırım fırsatının onun için bir çıkış yolu olabileceğine inandığını belirtti. Hale'nin ailesi için iki yakayı bir araya getirmek konusunda güçlük çekiyordu ve CryptoRobo'nun bu finansal baskıyı hafifletebileceği umuduyla sistemi test etmeye ve sonuçlarını rapor etmeye karar verdi. Hale diyor ki, ilk başta, Aslı Demirci ile yapılan röportajı duyduğumda şaka yaptığını düşündüm, evden para kazanmak sadece bir rüya olabilirdi, yine de mali şartlarımı düşünerek ve iyi gazetecilik uğruna denemeye karar verdim. Platform hakkında bir tanıtım videosu izledim ve kayıt oldum. Video fazla umut verici görünüyordu ama şüpheciliğimi bir kenara koydum. Birkaç saat içinde kişisel yatırımcımdan bir telefon aldım, tüm sorularımı yanıtladı ve şüphelerimi giderdi ve para kazanacağım konusunda bana güvence verdi. Yatırım danışmanım bir kuruş bile kaybetmem durumunda bana derhal bin beş yüz T L olan depozitomu iade edeceğine dair söz verdi. Bunun benim hayatımı değiştireceğinden son derece emindi. Bu, gördüğüm tüm diğer müşteri hizmetlerinin ötesinde bir şey. Bankaların neden bu kadar korktuğuna şaşmamak lazım. Platforma erişim elde ettikten sonra, ilk yatırımım olan bin beş yüz T L'yi yatırdım. Bu, her ay ailemin abur cubura harcadığı miktarla aynı. Bu yüzden bir ay boyunca ailecek fast food tüketmemeye karar verdim. Şimdi hem sağlıklı olabiliriz hem de zengin olma fırsatını yakalayabiliriz. CryptoRobo sistemi bir kripto para birimi otomatik işlem platformudur. Yazılım, kripto para birimlerinin tam olarak ne zaman yukarı çıkacağını ve aşağı ineceğini tahmin etmek için gelişmiş yapay zeka algoritmaları ve makine öğrenimini kullanıyor. Sonra da sizin için günün her saati otomatik olarak alıp satıyor. Teknoloji zaten hayatımızı mümkün olan her şekilde kolaylaştırdı. Onu neden daha fazla para kazanmak için de kullanmayalım? bin beş yüz T L'yi yatırdıktan bir saat sonra, yazılım benim için alım satım yapmaya başladı. Dürüst olmam gerekirse, tüm paramı kaybedeceğim endişesiyle gergindim ve tabii ki, ilk işlemim yüz beş T L zararla sonuçlandı.
Boğazıma bir şeyin tıkandığını hissettim, dolandırıldığımı sanıyordum, kişisel yatırımcımı aramaya ve paramı geri istemeye bile hazırdım, ama sonra görüşmemde bana söylenenleri hatırladım. Algoritma, yüzde yetmiş sekiz ila seksen üç oranında doğru çalışıyor, her işlemde kazanamayacaksınız, ancak yeterince kazanacak ve genel olarak karlı çıkacaksınız. Bu yüzden yazılımın benim için alım satıma devam etmesine izin verdim ve yakından izledim. Bir sonraki işlem karlıydı, sadece yetmiş dokuz T L ama bu da bir şeydi. Bir sonraki işlem iki yüz on dokuz T L kar bıraktı, sonraki doksan iki T L ve toplamda üç yüz on bir T L kar elde ettim ve bunların hepsi beş dakikadan az bir sürede oldu. Kısa süre içerisinde zeytinyağından kıl çeker gibi para biriktirmeye başladım ve gözlerime inanamadım. Ekranı her yenilediğimde, kazancım daha da artıyordu. Uyuşturucu etkisinde gibiydim çünkü bu çok heyecan verici bir durumdu. Alım satım ekranımı her yenilediğimde, kazancım giderek, çok heyecan verici bir durumdu. Artık Aslı Demirci'nin neden her zaman iyi bir ruh halinde olduğunu biliyorum ve neden büyük bankaların insanları bu servet açığının yakınlarında istemediklerini de. Günün sonunda, kar olarak üç bin yüz altmış iki T L elde ettim. bin beş yüz T L'lik başlangıç yatırımı için hiç de fena sayılmaz. Öyle heyecanlandım ki, zar zor uyuyabildim. Ertesi gün salıydı ve işe geri dönmek zorundaydım. Dürüst olmak gerekirse ve bunu patronuma söylemeyin, yazılımın bana para kazandırdığını bilerek işime odaklanmak oldukça zordu. Kazançlarımı kontrol etmek için birkaç kez tuvalete gittim ve birikmeye devam ettiklerini gördüm. Arada sırada ufak kayıplar oluyordu tabi. Gün biterken, çocuklarımı yatırmadan önce, hesap bakiyem beş bin altı yüz elli yedi T L gösteriyordu. Bu normal işimde bir haftada kazandığımdan daha fazla. Haftanın sonuna gelindiğinde, toplamda yirmi iki bin dört yüz yirmi dokuz T L kazanmıştım. Tam olarak on sekiz bin beş yüz T L çektim ve kalanı tekrar yatırdım. İki gün içerisinde postayla tam on sekiz bin beş yüz T L tutarındaki ilk çekim elime ulaştı. Bunun gerçek hayat olduğuna inanamadım, diyor. Videoyu izlediğiniz için ve ayrıca kanalıma abone olup sosyal medyada paylaştığınız için teşekkür ederim.